Arkadaşlar çalışmayı gerçekleştirdik. Bazı kullanmadığımız kısımları sileceğiz. Öncelikle bir önceki videomuzda neden bahsetmiştik? Hareket yöntemlerini anlatırken Ctrl End bizi en sona götürüyordu. Ctrl End'e bastım. Bilgisayar beni şuraya getirdi. Ben şimdi şuradaki verileri istemiyorum. Buradaki verileri seçtim. Delete'de sildim. Arkadaşlar şu anda Ctrl End'in beni şuraya getirmesi lazım. Çünkü en son burası. Ama dikkat, Ctrl End'e bastım. Bilgisayar yine beni buraya getirdi. Burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada bir şeyin görünmemesi bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Şimdi yaptığım işlemi geri aldım. Ctrl Z. Bakın şurayı seçtim. Diyelim buranın rengi kırmızı olsun. Yazı rengi. Burayı da ben artık çalışmayacağım. Şunları sildim. Delete. Bunları sildiğimi düşünüyorum ya. Bakın burası yine kırmızı. Arkadaşlar delete sadece yazıyı siler. Yazı dışında başka hiçbir şey silmez. Dolayısıyla delete ile silinen şeyler hafızada yer kaplamaya devam eder. Eğer bir şeyi tamamen silmek istiyorsanız, geri aldım. Arkadaşlar aralığı seçin. Giriş menüsü, Home sekmesi, sağ tarafta temizle seçeneğimiz var. Monitörünüz biraz genişse burada temizle olarak yazı olarak görebilirsiniz Clear seçeneğini. Oradaki Clear temizle seçeneğine geldiğimizde burada Clear All var, tümünü temizle. Clear All dediğimde bilgisayar buradaki her şeyi sildi mi acaba? Tıklıyorum. Bakın artık kırmızı değil yazı. Ctrl End'e bastım. Bilgisayar yine beni buraya getirdi. Tümünü temizle dedikten sonra kaydedin arkadaşlar. Ctrl S dosyayı kaydettim. Şimdi Ctrl End'e bastım. Bakın bilgisayar beni buraya getirdi. Şurayı unuttum. Eğer bir şeyi tümünü temizle ile silmediğiniz sürece orada görünen şeyler hafızada yer kaplamaya devam eder. Bir şeyin ekranda görünmemesi, tekrar ediyorum, az yer kapladığı anlamına veya olmadığı anlamına gelmez. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam sütun siliyoruz, satır siliyoruz. İzleyin. Şurayı seçtim. Mesela zemini sarı yaptım. Şimdi şunları seçtim. Dedim ki clear, clear all. Bakın sarılar falan gitti. Geri aldım Ctrl Z. Burayı seçtim. Sağ klik. Delete yapalım bir de. Delete dediğimde sarılık gitmedi. Önceki sağdakinin bilgisayar sol tarafa kopyaladı. Arkadaşlar sütun satır silerek tümünü temizle yapmış olmazsınız. Clear all'u kullanın lütfen. Clear all'u kullanın.
Eminim sizlerin de kullandığınız birkaç megabaytın üzerinde dosyalarınız vardır. Çalışılan dosyaların boyutunun büyük olmasının %70, %80 nedeni bu gözle görülmeyen şeylerdir. Boyutu büyük dosyalarda şunu yapın. Sayfalara tıklayın teker teker. Arkadaşlar sayfalarda Ctrl End'e basın. Bakalım bilgisayar sizi nereye götürecek? Doğru yere mi götürecek? Eğer bilgisayar sizi çok alakasız bir yere götürmüşse, diyelim şurada bir şeyler vardı. Ben bunu sildim. Ctrl End beni şuraya getirdi. Alakasız bir yere getirmişse tablonuzun bittiği yerin hemen sağındaki ilk sütunu seçin. Shift Ctrl sağ ok. Sağında hiçbir şey olmadığı için bilgisayar sizi en sağa götürecek. Clear'den Clear All deyin. Orada gözle görülen görünmeyen her şeyi silin. Satırlarınızın hemen bittiği yerin altındaki boş satırı seçin. Shift Ctrl aşağı ok. Arkadaşlar Clear, Clear All deyin ve dosyanızı kaydedin. Nice çalışma var. 20 MB'lık dosya 2 MB'a düşmüş. 10 MB'lık dosya 0.3'e düşmüş. İşte 40 MB'lık dosya 2'ye 3'e düşmüş. Arkadaşlar muhtemelen sizin de dosyalarınızın boyutunun büyük olmasının nedeni budur. Ama o boyuttaki değişikliği görmek için kaydetmeyi unutmayın. Ctrl S yapmayı unutmayın. Clear'den Clear All çok kritik bir seçenek. Aktif olarak kullanmanızı öneriyorum. Ben bu seçeneği çok sık kullandığım için tepeye aldım. Direkt tepeden kullanıyorum Clear All'u. Seçiyorum. Direkt tepedeki seçeneğe tıklıyorum. Tepeye nasıl aldım bu seçeneği? Sık kullandığınız bütün seçenekleri tepeye taşıyabilirsiniz. Arkadaşlar tepeye taşımak istediğiniz seçeneğin adına sağ klik yapın. Add to Quick Access Toolbar deyin. Dediğiniz an sizde de hızlı erişim araç çubuğunu ekle dediğiniz an sizde de seçenek tepeye gelecek. Ya keşke bunun bir kısa yolu olsaydı. Şimdi delete basit, direkt klavyeden basıyoruz. Bakın bende Clear All seçeneği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada. Arkadaşlar bu tepeye koyduğunuz her şeyin bir kısa yolu otomatik oluşuyor. Bende bu seçeneğin kısa yolu arkadaşlar Alt 8. Bakın Clear All yaptı. Dikkat, alta basınca zaten burada sayılar çıktı. Direkt o sayılardan da istediğiniz seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Alt 8'e bastım. Bilgisayar Clear All'u gerçekleştirdi. Buradaki kısa yollar 9'a kadar çalışıyor. Alt 10, Alt 11 çalışmıyor. Onlara mouse'la tıklayacaksınız. Dikkat. Bazen derslerde soruyorlar. Hocam şunun kısa yolu var mı? Koy tepeye olsun diyorum. Eğer tepeye yanlış bir seçenek koyduysanız kaldırmak için, kaldırmadığınız sürece bu Excel'in bir parçası oldu artık. Bütün Excel'lerde göreceksiniz. Kaldırmak istediğiniz seçeneğin üzerine sağ klik yapın. Remove from Quick Access Toolbar deyin. Hızlı erişim araç çubuğundan kaldır diye bir seçenek vardır. Onu tercih edin. Teşekkürler.